Ben birinci turdan, yani genel seçimden bir ay önce falan, bir iki ay önce Muharrem İnce'ye bir mesaj atmıştım. Muharrem yuvaya dön, adaylıktan vazgeç. Yani sevgili Muharrem İnce diye. Çünkü Kemal Bey kazansa da kaybetse de her iki durumda da senin için çok iyi olur. Kazansa, köşke çıksa C H P koltuğu boşta. Geçmişte sen iyi bir yarış göstermişsin, kıl payı kaybetmişsin, öyle olur. Kaybetse de sen C H P içinde adı öne çıkan isimlerden birine hale gelirsin. Maalesef o son andaki başına gelen tatsız olayların nezdiyle bıraktı. Halbuki onu dinlese ve dostça bir öneri, C H P'li olan insanları da bir şekilde demokrat insanları da seviyoruz. Dinlese şeydi, şimdi ne oldu belli. Sonuçta C H P kuvvetli bir marka ve onunla yarışılmaz. İmamoğlu'nda da gördüğüm şu, fırsat bulsam e, söyleyeceğim, madem buradan söyleyeyim. Yani eğer seninle ilgili bir kamuoyunda sempati var mı? Çok da güzel bir şekilde mücadele etmişim. Birinci, ikinci turda mitingler düzenlemişsin, etmişsin. Bazı şeyleri sen söylemeyip o zaten dip dalgayla gelsin. Söylemeye başlayınca, hissettirmeye başlayınca tepki oluştuğunu görüyorum. Yani bir stratejik hata görüyorum. Eğer yakında olsaydım kim akıl veriyor bilmem ama zaten birileri seni konuşuyor, birileri bir şey yakıştırıyor. Sen ortaya çıkıp da şöyle değişim, bilmem ne falan. Sonunda da ya bunları söylemese stratejik olarak daha doğru bir çizgide gidebilirdi. Yani akıl verenlerin çok akıllı olduğunu söylemiyorum. Kırmızı pazartesi dediği zaman, pazartesi de eğer birilerinin bu şekilde aklıyla hareket edecekse çok yanlış yapabileceğini düşünüyorum. Bu dostça öneri ve hakikaten önü açık bir lider. E ben de hasbelkader ondan on yaş falan artık büyük olduğuma göre böyle bir hakkı kendimde görüyorum. Ee, biraz daha ihtiyatlı gitmesi gerekir. Artı yani değişim deyince içi doldurulmuyor. Şimdi burada sizinle bir saat konuştuk. Hakikaten bir strateji oluşturuldu ve Kemal Bey'in stratejisi kazandı Ankara'yı, İstanbul'u. Bunu unutmayalım. Oradan da büyük bir beklenti oluştu. Bunu Cumhurbaşkanlığı seçimine de dönüşecek zannetti. Maalesef olmadı. Kıl payı kaldı. Yani o bunu beğenmiyorsanız dağıtacağım diye. Bana bunu açıklayın. Yani bir şey açıklayacaksanız Millet İttifakı işi yoktur. Küçük partilerin hepsini kovacağım. Ben Meral Hanım'la C H P ile götüreceğim. Atıyorum. Veya deyin ki ben bu işi H D P ile götüreceğim. Başka bir şey. Veya hiç götürmeyeceğim. Ben sadece Atatürkçü, laik, bilmem ne bununla gideceğim. C H P'nin kurucu değerleri bunlardır. Bunların üzerinden gideceğim.
Şimdi bu sonucuya da bir örnek vermek isterim. En son Teğmen Çelebi'sinden Feyzioğlu'na, D S P Genel Başkanı'na, Hulki Cevizoğlu'na kadar kim C H P'ye bu parti Atatürkçülükten kaydı, bu parti şeyden kaydı, laiklikten kaydı dediyse en sert eleştiren hepsi A K P'de kardeşim ya. Biraz millet de C H P'lilere dikkatli olsun ha. Bu konuda kim çok kraldan çok kralcılık ve goygoyculuk yapıyorsa bir baksınlar kimler A K P'de en çok geçmişte konuştu diye. Ben bu konuda geçen hafta uyarmıştım. Tekrar uyarmaya isteği istiyorum. Ya buradaki de siz de ben bilmem ne çocuğu değiliz. Hepimiz Atatürk çocuğuyuz ya. Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin Atatürkçülüğünden, laikliğinden kim şüphe duyabilir? C H P'deki herhangi birini duyamaz arkadaş ya. En çok kraldan çok kralcı. Bunlar değil. Kaydı partinin şaftı. Atatürkçülük istiyoruz. Bilmem ne istiyoruz. Ya biz neyiz? Biz de Atatürk çocuğuyuz. Bunu diyenler A K P'de. Aman dikkatli olsunlar bunu kim fazla diyorsa. Ben hakikaten bunu çok dikkatli olsunlar.
Tabii şöyle, bu Atatürkçülüğü tutuculuk gibi bize algılatmak, böyle dayatmak isteyen bir anlayış varsa bu olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurduğu bir partidir. İlk genel başkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Burada ilkeleri vardır. Ee, bununla birlikte koşullar,
Neyi tartışıyoruz ya? Dünyanın tek demokrasiyle yönetilen Müslüman ülkesiyiz.
tabii yani mesela şöyle bir örnek vereyim.
Hep ileri gidiyoruz ya. Neyi tartışıyoruz?
Şimdi insan hakları kavramı. İnsan hakları kavramının elli yıl önceki anlamıyla, yüz yıl önceki anlamıyla bugünkü aynı değil ki.
E devletçilik öyle.
Mesela bugün insan hakkı ihlali olarak görülen şeylerden biri mesela gerçeği bilme hakkı. Nedir bu? Bir yöneten, bir devlet kendi vatandaşına doğru bilgi vermiyorsa vatandaşın insan hakkı ihlali açısından insan hakkı ihlali olmuştur. Çünkü gerçeği bilme hakkı vardır, siz söylemiyorsunuz. Bu yüz yıl önce var mıydı böyle bir kavram? Yoktu. elli yıl önce var mıydı? Demokrasiler, insanlar, toplumlar hep zaman içerisinde gelişirler. O gelişmeye uyum gösterirler. Buna göre kendilerini yenilerler. Bu ilkelerinden taviz verdiğin, özünden koptuğun anlamına gelmez. Yani orada bağnazlık yapmamak lazım. Bir gerçek var ki Genel Başkanımızın genel başkanlığıyla birlikte bugüne gelinceye kadar Cumhuriyet Halk Partisi birçok açıdan değişti. Pozitif etkileri oldu, genişledi, ondan sonra daha katılımcı oldu, her kesime hitap eden bir siyaset izledi.
Helalleşme mesela izledi, evet.
Zaman zaman ya geçmişte biz şunları doğru yapmıştık, bunları yanlış yapmıştık, bazıları bize yönelik ithamlar şu açıdan doğru değil, bak doğrusu bu demiştir, bazıları demiştir evet biz orada hata yapmışız geçmişte. Bugün bu karar doğru karar, yani bu tutuculuğa girmemek lazım sonuçta.
Yani mesela milliyetçilik de değişti.
Dolayısıyla
Hepimiz seviyoruz milletimizi seviyoruz ama artık vatanseverlik. Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı altında yaşayan insan ona yani milleti, ırkı nereden geldiğine bakmadan Vatanseverlik olarak bağlı. Karnın doyduğu yer ülkendir. Değişti yani artık on dokuzuncu yüzyıldaki ulus devlet anlayışıyla, yani C H P'nin altı okundan biri olduğu için söylüyorum. Milliyetçilik yerine ben vatanseverlik lafını daha çok, vatanımı seviyorum ben, bayrağımı seviyorum ya.
Şimdi mesela bugün bugün bir, bir siyasi partinin bugün e, göçmen politikasına karşı tavrıyla, ona yönelik çalışmasıyla, tespitleriyle on yıl önceki aynı olabilir mi? Yani koşullar değişti, ortaya çıkan sonuçlar var. Bu sonuçlar üzerinden bir politika ve strateji üretmeniz lazım.
Tabii.
Yani dolayısıyla bunları böyle şey yapmamak lazım.
Güncellenmesi bir anlamda gerekli.
Hani şu kavramlar böyle bakıyorum, işte mistik kelimeler kullanılıyor, değişik işte adlandırmalar, efendim suçlamalar, e, arkasında hep böyle sütüre gerisinde bir şeyler aramalar. E, halbuki birbirimize güvenelim, yani özgüvenli olalım. Parti politikasını konuşalım, tartışalım, doğrusunu yanlışını konuşalım. Ben burada neyi söylüyorum? Diyorum ki bakın yüzde elli iki bize oy vermedi kardeşim, bir duyguyla vermedi. O duyguyu anlayabilmemiz lazımmış bizim. Yani orada bizim bir eksiğimiz var demek ki. Ama şöyle yapmayalım. O yüzde elli ikiyi alamamada Zeynel Emre olarak benim sorumluluğum varsa, ben bunu kabul ediyorsam, partide görev yapan her kademedeki herkes buradan payını almalı. Yani yüzde kırk sekiz işte alındı, orada ben varım, alınmayan da ben yokum. Burada bu, bunun bir mantığı yok. Yani iyi bir yere varmayız bunu bu şekilde gittiğimiz zaman.
Yani şu andaki tartışma da o, asıl ondan dolayı yola çıkmıştım. Yani bir, bir şeyler, birileri bir şeyler açıklayacaksa bir, ya ben daha iyi yönetirimden daha fazla bir şeyler açıklaması gerekiyor. Ben daha iyi nasıl yönetirimi bana anlatman lazım. Anlatabiliyor muyum? Şuralarda ben şöyle bir politika izleyeceğim. Ana çizgim bu olacak diyeceksin.
Şu da tabii söyleyelim, yani e, mesela bizim belediyelerimiz, e, büyükşehir belediyelerimiz gerçekten on biri de, hani bu seçim sonuçları da gösteriyor, halkta karşılıkları yüksek. Çünkü belediyecilik anlamında çok pozitif etkiler bırakıldı. Biz önümüzdeki dönem belediye sayımızı arttırdığımız gibi belediye meclis üyeliklerinde de Ankara'da, İstanbul'da yaşadığımız güçlükler vardı. Bunları aşabiliriz.
Tabii çoğunluk AK Parti'de olunca.
Yani belediye meclis çoğunluğunu aldıktan sonra e, baktığımız zaman e, bu büyükşehir belediye başkanlarımız görev yaparken yaşadığı zorlukları da yaşamazlar. Birçok konuda da daha rahat olurlar. Dolayısıyla hep söylediğimiz o işte ortak akıl, doğru strateji, e, doğru değerlendirme, e, bunların hepsi önemli. Bakın ben size açıkça söyleyeyim, sağ olun, ilk reklamdan önce e, övgü dolu sözler sarf ettiniz. Ben şunu söyleyeyim, Zeynel Emre'den yüz kat daha değerli bir sürü insanımız vardır, partilimiz vardır. Çıkar gelirler, görev yaparlar, seçilirler. Biz gittik bu yarışların içerisine girdik. Bir şekilde e, örgüt bizi değerlendirdi, seçti, getirdi. Biz buralarda hiç kimse E, bu görevlerde ebediyeten görev yapacak diye bir kavram yok. Herkes için geçerli. Genel başkanlar için de geçerli. Genel başkan yardımcıları için de, milletvekilleri için de geçerli. Ama bunu hangi ilkeler, e, hangi duyguyla yapmanız lazım? E, kesinlikle partinin e, işte zarar görmemesi. Genel başkanımız o grup toplantısında niye do, e, kaptan olarak gemiyi limana sağlıklı bir şekilde götürmem lazım dedi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi koltuğunda oturduğunuz zaman birçok sorumluluğu bir arada hissedersiniz. Siz orada kişisel olarak duygularınızla da hareket edemezsiniz. Birinin size haksızlık yaptığı ya da yapmadığı üzerinden de bir e, karar vermezsiniz. Orada parti açısından doğrusu ne? Parti açısından doğrusu ne dediğimizde şu anda ortak akıl şunu gösteriyor. Yani ortak akıl il başkanlarıyla, ilçe başkanlarıyla, örgütle, partilerimizle yaptığımız değerlendirmeden sonra yerel seçim sürecine kadar kesinlikle parti içinde büyük bir tartışma yaşanmadan genel başkanımızın önderliğinde bu sürecin daha da güçlenerek oradan çıkılması, efendim sonraki Cumhurbaşkanlığı süreci, adaylığı süreci, o sonraki iş, o bugünün konusu değil.
Yani yerel seçimlere kadar Kılıçdaroğlu genel başkanlıkta kalacak diyorsunuz.
Yani şöyle söylüyorum, bakın hani ben bunu kendi adıma,
Tabii.
Tabii tabii.
yani bunu şu anlamda biz kongreleri yöneteceğiz, yapacağız. Şu anda partinin seçilmişlerinin, o partinin yönetim katmanlarında bulunan insanların ağırlıklı olarak dile getirdiği görüş bu. E, belediye başkan sayısı bizde e, sadece büyük şehirde değil, iki yüzden fazla da ilçe belediyesi var illerle birlikte. Yani hepsinin ayrı ayrı e, değerlendirmeleri oluyor.
Tabii.
Diyorum ya, yani eğer benim dediğim olacak derseniz bu dayatma olur. Ortak akıl dediğimiz şey herkesin ortaklaşabildiği çoğunluğun e, üzerinde durduğu görüş olur.
Saf dışı kalıyor.
Ben bugün itibariyle çoğunluk görüşünü yansıtıyorum burada esasında. Ha zaten seçim sürecinde de bunlar yaşanacak, görülecek.
Evet, şimdi yine yerel seçimlere yönelik az önce aslında siz biraz da söylemiştiniz Akşener'in mesela kurultay konuşmasını siyaseten bir konuşma bulduğunuzu, yani bir anlamda yerel seçimlerdeki stratejisini de yansıtmadığını herhalde ifade ettiniz tam olarak. Ama şu açıklaması geçen hafta çokça değinmiştik. İşte C H P'den biliyorsunuz on beş vekil almam hayatımın en büyük pişmanlığıydı. Ömer Seyfettin'in diyetine döndü bu iş gibi bir çıkışı oldu. Kimileri bunu ve özellikle İstanbul'a H D P'de H D P kazandırdı diyenlere hayatta başarılar diliyorum çıkışını ittifaktan koptu şeklinde yorumladı. Ama bunu yorumlamak için henüz erken mi acaba? Yani şöyle sorayım. Yol ayrımı mı İYİ Parti ile Millet İttifakı'nda yerel seçimlere doğru, yoksa bir anlamda aslında iller bazında olabilir, büyük şehirler bazında olabilir, yerel seçim pazarlığı mı bu çıkış sizce?
Şimdi bakın, muhalefet bloğunda bulunan liderler açısından şu veriyi ortaya koyalım. Yani hak teslimi yapalım. Bizi bir kenara bırakın.
Tayyip Bey'in çağrı yapmadığı kimse kaldı mı bu bloktan?
Kalın.
Meral Hanım'a isteseydi kendi koltuğu hariç her koltuğu verirdi Türkiye'de. Meral Hanım kabul etseydi. Doğru mu? Doğru. Aleni çağrı yaptı.
Ya Babacan'a da Davutoğlu'nu da kabul eder.
Bana gelirsen, bana gelirsen vatanseversin, İYİ Parti'sin, gelmezsen ipsin, bilmem nesin dedi yani, değil mi? Yani bunu herkesin gözü önünde yaptı. E burada Davutoğlu ile Babacan keza yani bunların alamayacağı görev var mıydı?
Şimdi geliyorum deseler zaten gene gelin der.
Saadet, Saadet Partisi Genel Başkanı'nın alamayacağı görev var mıydı? Kaç defa aracılar gönderdiler, istediler, talep ettiler vesaire ettiler. Şimdi demek ki e, hani birbirimizi kritize edelim kendi içimizde de belki, ama efendim işte pazarlık yapıp daha fazla şey almak, o almak, bunlar bu doğru bir yere gerçekten evrilmez.
Evet.
Çünkü insanlar, burada bulunan insanlar öteki tarafta bulunan insanlardan daha farklı bir duygu var. Orada Tayyip Erdoğan başta kalsın diyen, ne olursa olsun diyen bir şey var.
Bir kitle var. Hı hı.
Burada biz farklıyız ama ülke kötüye gidiyor kardeşim. Bir araya gelmemiz lazım. Demokrasi lazım. Ülkenin ihtiyaçları var. Bunu kendimizi değil bunu düşünmemiz lazım diyen bir blok var. Ben böyle değerlendiriyorum. Cumhur İttifakı'ndakiler başka şekilde değerlendirebilir. Ee, şimdi kongrelerde o yaptığı konuşmada ben çok dikkatli dinledim. Aslında bir C H P eleştirisi yok. Bir öz eleştiri yapacağım dedi. Sizi de eleştireceğim dedi. Kendi partilerine yönelik. Kendimi de eleştireceğim dedi. Ha şu bir siyasettir ya. Acaba biz orada o on beş milletvekili değil de bizi o zamanki Yüksek Seçim Kurulu'nun İYİ Parti'nin seçime girmesini engelleyecek bir kararı almaya yönelik bir izlenimi, bir duyum üzerine, hani burada da bu duyumda da haksız bir duyum değildi yani, onun da altını çizelim. Burada bir önlem alındı. Yani hani demokrasiyi Türkiye'de işletebilmek adına C H P de orada fedakarlık yaptı vesaire.
İlke var ya.
Tabii demokrasi için yapıldı.
Ha orada İYİ Parti kendi olarak bugün düşündüğünde belki Meral Hanım, ya ben hiç böyle bir şey yapmasaydım, orada başka bir direniş geliştirseydim, beni seçime sokmamak için bu kararı alsalardı da ben o yolu açmaya çalışsaydım belki daha da büyürdüm diye de düşünebilir. Bilmiyorum. Yani konuşmasından benim anladığım, benim anladığım
Ben de biraz onu anladım aslında.
Savaşmalıydık diyor.
hani biz niye Kılıçdaroğlu'na adaylığına buluştuk, bir araya geldik gibi bir şey ya da C H P yüzünden oldu gibi bir şey yok burada yani.
Yani çünkü sonuçta sadece iş, herkes C H P'ye C H P'ye bakıyor ama H D P'nin de İYİ Parti'de bir düşüşleri var.
Hani öyle anlamak lazım.
Onların C H P aslında <laughs> düşmeyen tek parti. <laughs> Yani bardağın dolu tarafından bakacak olursak kaybedildi seçim ama düşmeyen tek parti.
Tabii İYİ Parti'de Akşener krizi de neden oldu.
Onların bir de onlarda da düşüş var. H D P'de İYİ Parti.
Tabii partide kişisel beklentileri de elbette yüksekti yani.
O, onlar da bir ne, neden arıyor? Yani Meral Hanım da ben niye M H P ile <laughs> bu, bu hale geldim, M H P niye bu halde, ben niye bu haldeyim, niye yükselemedim diye kendi soruyor. O da kendince yanıtlar arıyor. Ee, bu sözleri de ben biraz onun o bağlamda söylediğini düşünüyorum.
Şimdi tabii daha yüksek oy alma hedefi e, siyaset iddiayla yapılır.
Sayın Akşener'in.
Bu hedef hep vardı. Hani şu anda bir hak teslimi de yapalım yine. Yakın zamanda kurulan yeni partilerden yüzde on bloğunu yakalayan tek İYİ Parti oldu.
Yani diğerleri hızlı bir sıçrama ve yani oturma, orada bir blok tutma.
Doğru. Hızlı bir sıçrama ama devamı gelmedi.
Hani o yüzde on devam eden süreçte yüzde on üç on beş olsaydı başka bakılırdı belki, kendi içleri açısından söyleyeyim.
Onu tartışıyoruz aslında.
Yani onların iç meselesi, biz orada şey yapmayız. Ben burada söylediklerimde ne Meral Hanım'dan ne İYİ Parti'den C H P'ye yönelik bir e, bir işte serzeniş, konuşma, talep, istek, eleştiri bunlar olmadığı için yani tıpkı onların yaptığı tespitler gibi bizimki de tespitler yani.
Tabii.
Kongre süreçlerinde bizim kongrelerde de birçok insan söz alacak, farklı farklı şeyler söyleyecekler. Ee, en son kurultay konuşmalarında da yani o, o kongre atmosferindeki yaşanan süreç devam eden, ilerleyen yerel seçim sürecindeki olası ittifaklara zarar verir gibi düşünmemek lazım. Yani ben ittifak olur olmaz anlamında bugünden konuşmanın yanlış olduğunu düşünüyorum. Herkes bulunduğu yerde kendi süreçlerini geliştirsin, kendini büyütmeye çalışsın. Gayet doğal olması gereken bu.
Herkes kendi öz eleştirilerini yapıyor aslında şu arada.
Tabii.
Evet, yani İYİ Parti ile
Gözler C H P'de ama diğerleri de sessiz sessiz bir öz eleştiri sürecinden geçiyor.
Tabii.
İYİ Parti, H D P'si, T P.
yani İYİ, evet, İYİ Parti yol ayrımına gitti diyemiyorsunuz anladığım kadarıyla. Bunu yorumlamak da doğru değil diyorsunuz.
Yok, ben öyle görmüyorum. Çünkü zaten hani e, Meral Hanım açık konuşmaktan çekinen biri değil ki, böyle bir kararı olsa bunu açıkça söyler zaten. Yani hani ileride ben hayatta C H P ile bir araya gelmem gibi bir söylemi hiçbir parti
Evet, evet. Lafı dolandırmaz, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
e, yok yani.
Ki evet, Pervin Buldan'ın da yine açıklaması oldu.
Dobra dobra söylüyor ne düşünüyorsun.
Bir önceki dilimde H D P, daha doğrusu Yeşil Sol Parti Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç da yayınımızdaydı. O da tabii şu an erken tüm bu değerlendirmeler için dedi. Her ilde biliyorsunuz kendi adayımızı çıkaracağız gibi bir açıklaması oldu Pervin Buldan'ın ama herhalde İYİ Parti ve H D P'ye baktığımız zaman önceki yerel seçimlerde aday çıkarmayarak bir anlamda destek vermişlerdi. Bunun da avantajı görülmüştü. Ola ki yine Yeşil Sol Parti de böyle bir karar aldı diyelim. Herhalde bu bir anlamda muhalefet açısından dezavantaja dönüşür değil mi?
Yani şimdi dediğim gibi bunlar hep ihtimal dahilinde olan şeyler. Bir önceki seçimde, yerel seçimde H D P'nin bizimle bir ittifakı yoktu. Ne vardı?
Tabii.
H D P dedi ki ben e, güçlü olduğum kentlerde kendi adayımı çıkartacağım. Kazanma konusunda yani daha zayıf olduğu düşündüğü yerlerde orada muhalefet nerede güçlüyse onu destekleyeceğim dedi.
Destek.
Yani kararı böyleydi. O karardan ötürü e, işte H D P'ye oy veren seçmen e, oy vermiş bizim adaylarımıza, bunu Millet İttifakı adaylarına bu sayı ne kadardır, nedir onu biz ne bilebiliriz, ne ölçebiliriz, ne buna ilişkin bir şey söyleyebiliriz.
Tabii ölçmek mümkün değil.
Ama sonuçta büyükşehir adaylığında özellikle metropollerde her partinin ciddi bir kitlesi oluyor. Dolayısıyla da yine elli artı biri aradığım bir şey oluyor orada da. Yani hani iki adaydan fazla da olsa sonuçta ön planda iki bir Cumhurbaşkanı adaylığının benzeri bir şeyini görüyorsunuz orada.
Tabii tabii.
Yani o sürecin, e tabii o sürecin hani partilerin böyle salt anlaşmasıyla da olacak bir şey değil.
Sadece iki tur yok.
Çünkü seçmen de artık stratejik oy kullanmaya alıştı ve başladı. Yani herkes öncelikle birinci tercihi, birinci tercihin kazanamayacağı gördüğü yerde ikinci tercihine yöneliyor. Yani hani biz partiler olarak böyle anlaşalım, o olsun bu olsun dediğinizde
Tabii.
Tabii seçmen de birebir gelmiyor, yönlenmiyor.
onun e, bir de işin kısmı nasıl olacak, seçmen nasıl bakacak onu görmek lazım yani.
Tabii.
Adaylar da çok önemli tabii.
Tabii, tabii, tabii yani yerelde bir belediye başkanı eğer iyi icraatla yapılmış ve beğeniliyorsa kolay kolay seçmen onu terk etmiyor.
Özellikle yerel seçimde.
Hiç tanınmayan bir belediye başkanı ya da ilk aday gösterildiğinde, parti gösterdiğinde oradaki partinin sorumluluğu elbette çok daha yüksek. Ama ikinci keze gittiğinde artık orada o belediye başkanı tanınmış, icraatlarıyla artık tartışılan bir belediye başkanı haline geliyor. İlçede ya da ilde. Dolayısıyla başarılı belediye başkanının önünde kimse duramıyor. Yani bu gerçeği görmek lazım. Yeri geliyor bazen partisi başarılı olduğunu bilse de kızıp aday göstermediğinde gidiyor bağımsız kazanıyor. Yani Türkiye'nin birçok yerinde bunu yaşadık yani.
Oldu oldu.
Hani biz de yaşadık. Ee, çeşitli nedenlerle göstermediğimiz belediye başkanı oldu değil mi? Adam bağımsız girdi, kazandı, tekrar partiye geldi sonrasında. Yani e, niye o? Çünkü hizmet etmiş ve o duygusal bağı yakalamış, takdir edilmişse, söz verdiklerinin büyük oranda gerçekleşmişse, hangi görüşten olursa olsun vatandaş diyor ki kardeşim bu adam hak etti diyor, götür boyunu veriyor yani.
Hı hı. Evet, şimdi son olarak tabii bir değişim süreci elbette C H P'yi bekliyor. Sanırım siz de bunu teknik olarak açıklamasını da yapmıştınız Hakan Bey. Kaftancıoğlu da değil mi? C H P İstanbul İl Başkanlığı'na sanırım üç ay kadar sonra veda edecek gibi görünüyor. O da evet fiil olarak tabii değil ama devam etti.
Yani şey zaten fiil olarak değil de teorik olarak o da değişecek, evet.
Evet, onu da geçtiğimiz günlerde açıklaması olmuştu ama Kemal Kılıçdaroğlu'na tabii çokça şu soru geliyor parti içinde de tartışıldığı için. Genel başkanlığa devam edecek misiniz yerel seçimlere kadar? Son bir açıklaması çok dikkat çekiciydi. Şöyle söyledi, C H P kimseye altın tabak içerisinde genel başkanlığı sunmaz, zaten geleneğinde yoktur cevabını verdi. Bir anlamda aslında tüm bu söylediklerinizin de özeti niteliğinde değil mi? Yani Kılıçdaroğlu son noktayı da koydu diyebilir miyiz bu altın tabak çıkışıyla?
Şimdi partiler kimseye miras kalmaz, olmaz öyle.
Doğru.
Yani Kılıçdaroğlu e, efendim işte ben gittikten sonra yerime Gizem kalsın olmaz öyle bir şey. Yani C H P'de
Hele C H P'de hiç olmaz.
C H P'de.
olmaz. Bu doğru, aksine aksine bir ters bir reaksiyon da doğurur.
Ruhuna aykırı.
Yani e, ona delegeler karar verir. Yani bu işin doğasında o olmaz. Dolayısıyla e, genel başkanımızın açıklamalarına baktığımızda da hep o kurumsallığı ön plana çıkartan söylemler görürüz orada da yani.
Evet, altın tabak açıklaması da bu anlamda herhalde hem son nokta hem de C H P'nin ruhunu yansıtıyor.
Ha şeyi de söyleyeyim, bir bilgi anlamında e, somut. E, şimdi bakın E, Canan Hanım'ın özelinde bu siyasi yasak kavramını da doğru tariflemek lazım.
Sorgulamak lazım.
Bizim hukukumuzda siyasi yasak diye bir şey yoktur. Hiçbir yerde yazmaz, hiçbir kanunda yazmaz. Türk Ceza Kanunu elli üçüncü maddesi seçme seçilme hakkının kısıtlanması der. Bu da e, iki bin on beş yılında Anayasa Mahkemesi bu konuda bir karar vermiştir. Demiştir ki bir kanunun uygulanışında tereddüte düşürülürse o kanunun uygulanma aşam-, çıkarılma aşamasındaki iradeye bakmak lazım. elli üçüncü maddenin getiriliş amacı bir kimse fiilen cezaevindeyse seçimlere müdahale edemesin mantığıyla getirilmiştir. Dolayısıyla bir kimse fiilen cezaevinde değilse onun bu hakkını kısıtlaman anayasa ihlali oluşturur deyip hak ihlali kararı vermiştir. Canan Hanım'la ilgili e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Yardımcısının partimize yazdığı yazı üzerine biz Yargıtay Savcılığına bir cevap yazısı yazdık. Dedik ki hani üyeliği düşürülmüştür diye gönderdi. Mesela bizde üyeliği düşürülmüş değildir Canan Hanım'ın. Yani biz o kararı dinlemedik. Çünkü cevap yazdık. Dedik ki sizin e, siyasi parti olarak bizim işleyişimizle ilgili hukuka aykırı bir durum tespitiniz varsa başvuracağınız makam Anayasa Mahkemesi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtarat verin diye başvurabilirsiniz. Sizin bize böyle bir yazı yazma hakkınız ya da yasal bir imkan varsa, bu bir idari işlemse bunun kaynağını göstermeniz lazım. Ekli Anayasa Mahkemesi kararında da görüleceği üzere bir kimse fiilen cezaevinde değilse, Canan Hanım'da olduğu gibi onun e, seçme seçilme hakkı kısıtlanamaz. Kaldı ki İstanbul İl Başkanlığı partiden bağımsız ayrı bir kamu tüzel kişiliği yoktur. Yani orada görev yapmasına da bir engel yoktur dedik. Bu cevap üzerine tekrardan geldik. E, te, bu iki bin yirmi ikinin Temmuz'unda oldu. Genel Başkanımız açıklama yaptı. Canan Hanım da o günden bugüne görevini yaptı. Şimdi Canan Hanım'ın aday, yani üç ay sonra teslim etmek istemesinde bu kararın hani etkisi vardır yoktur. Hani bu tartışmayı yaşamak istemiyor da olabilir. Ama altı yıllık İstanbul İl Başkanlığı'ndan sonra bunu yeni bir arkadaşa, yani bir, yeni bir arkadaşın o görevi üstlenmesi isteği vardır. Yani hani kongre tarafından seçilmesi, hani şimdi devri demeyelim yanlış olacak orada. Kongre tarafından seçilmesi şeyi vardır. Kendisi bu görevi artık daha fazla devam etmek istemediği şey vardır. Ama bu şu demek değil. Canan Hanım bizim açımızdan kıymetli bir siyasetçidir. İyi bir örgütçüdür.
Kesinlikle.
Partiye yaptığı önemli katkıları vardır. İşte partinin İstanbul'daki seçim başarısından, sandık güvenliğinden, yeni il binasının yapımına kadar birçok şey sayılabilir. Onun bu birikiminden parti elbette ki önümüzdeki dönemde faydalanacaktır yani.
Tabii ki. Çok teşekkürler Zeynel Bey. Yine değerlendirmeleriniz ve fikirleriniz için ve tabii ki Hakan Bey size de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Son sözü Merdan Bey için de söyleyelim.
Evet.
Şimdi bakın, e, demin ilk bölümde Unuttum söylemeyi.
Evet, söyleyeyim.
Bir insan bir günde ne siyasi görüşü değişir, ne bir günde kriminal bir hal alır. Yani bir insan hele hele bir günde terörist olamaz. Yani işte altmış yaşına kadar gelmişsiniz, yazmışsınız, çizmişsiniz, televizyonculuk yapmışsınız. Burada bir söz söylemişsiniz, aha işte buldum bu teröristtir deyip eğer birileri bu düşünceyle hareket edip de cezaevine atıyorsa ben bunu bu işin yanlışlığını görenler, söyleyenler için değil esasında. Yani vicdanı olan insanlar açısından bunu söylüyorum. A K P, M H P'ye oy veren, Cumhur İttifakı'na oy veren insanlar açısından söylüyorum. Yani oy vermiş olabilirsiniz ama sizin oy verdiğiniz yapı eğer zulüm ediyorsa buna karşı çıkmak sadece bizim görevimiz değil, sizlerin de vicdan sahibi olan herkesin görevidir.
Yani buradan iktidara da, iktidar mensuplarına da elbette bir çağrıda bulunuyorsunuz aslında. Çok teşekkürler. C H P Hukuk Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Zeynel Emre bizlerleydi.
Teşekkürler.
Hakan Aygün'le birlikte Fikir Kulübü'nü bu akşam da noktalıyoruz. Evet, şu dakikalar itibariyle bu arada Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ'ın tutukluluğunun beşinci gününe girmiş bulunuyoruz. Hukuktan bahsediyoruz, adaletten bahsediyoruz. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? Önümüzdeki günler bugünden daha aydınlık olabilecek mi? Çünkü bayram pek de öyle gelmedi Tele bire ve izleyicilerine. İyi geceler, umutlu olmaya devam edeceğiz diyelim. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.